Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. O beklenen andayız. Kitaplık turu yapıyorum ve nasıl yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Çünkü çok dağınık bir kitaplığım var. Çünkü küçük geliyor. Artık sığmıyorum. Önü, arkası, her yeri dolu. Hatta kitaplığın kenarları da dolu, üstü de dolu. Bu şekilde karışık bir şeyler var. Bakalım yoluna koyacağım. Bu arada aynı zamanda kitapları da sayacağım. Şimdiden tahminlerinizi yürütün bakalım. Sonunda tahminleriniz doğru çıkacak mı? Başlayalım. İlk olarak kitaplığın en üstünden başlamak istiyorum. Buranın şu arka kısımlarda e, benim olmayan, işte kardeşimin, babamın e, ya da işte okuyup çok beğenmediğim kitapları arka tarafa bu şekilde koydum. Çünkü kitaplıkta yer yok. E, bunları da özellikle ters koydum ki duvardan nem almasınlar. E, burada kutulu setlerim var. Allah'ım tutamıyorum kamerayı. E, şu şekilde kutulu setler var. Bu her biri gerçekten çok iyiydi. Özellikle şu seri Aşk Tüm Zamanlar İçinden Geçer serisi fav serim diyebilirim. Buradaki gördüğünüz serilerden. Şunlara gelirsek şu kitap e, bana kuzenimden İran'dan gelen bir kitap. Ah, göstermek çok istiyorum ama hem kamerayı tutup hem elimi kullanmak çok zor şu şekilde. Ee, İran'ın özel bir yazarıymış ve bu şekilde özel bir basım aldı. Ee, ve bizim kedi bunu benim kafama indirdi video çekerken. Hakkın rahmetine gidiyordum az kalsın. Ee, Zeynep Sey'in Solucan kitabı ilk yeni basımı var. Ee, bunu daha sonrasında e, çekiliş yapacağım için e, bu şekilde ayırdım. E, bu da otantikten sen olduğunu biliyorum kitabı. İkincisi de geldikten sonra bunu da aynı şekilde çekiliş yapmayı düşünüyorum. O bakımdan buraya ayırdım. Evet, ana raflara başlayabiliriz. <laughs> Ee, şurada gördüğünüz şu kitaplar, bunların hepsi çekiliş kitabı. Burada gene bu da İran'dan gelen özel bir kitap. Şöyle koyuvereyim yukarıya. Sen gittiğinde bunun bir ikincisi daha var. Ee, ben henüz okumadım. <laughs> Ee, onun Eğer Yaşarsam olması lazım adı. Aynı yazara ait. Onun filmi de vardı. Bu Bird Box filminin kitapları ve çok iyiydi. Özellikle şu ikincisi Efsoydu diyebilirim. Kadınlar Odası böyle e, Güçlü kadınların olduğu bir kitap. Cesur Yeni Dünya, bunun dizisi vardı. Dizisinden sonra gerçekten çok okumak istedim. Ee, ama çok farklılardı. Bunu söyleyebilirim. Vezir Gambit'i aynı şekilde dizi e, kitabı. Bu diziyle birebir aynıydı. Herhalde bir iki sahnesi falan e, farklıdır. Trendeki Kız, bunun da filmi bulunuyor. Gerilim severlere tavsiye ederim. Ben Kirke, Cadının Yüreği Mitoloji. Aa, burada Akylus'un şarkısı da vardı. O nereye koydum acaba? Ama o da var. Evet, burada e, Otantik'ten Merve Akyüz'ün kitapları gerçekten çok severek okudum. Son İmparator serisi üçüncüsünü heyecanla bekliyorum. Arkaları daha sonra geleceğim. Evet, okuduğum mangalar. Allah'ım düşmem inşallah sandalyenin tepesinden. <laughs> Okuduğum mangalar şu an daha e, bunun ikisini okudum. Üçüncüyü de okudum ama o yeni okuduklarım arasında. Evet, burada Küsurat Yayınları devam ediyor. Bu şekil. E, Selçuk Aydemir'in kitaplarını çok gülerek okudum gerçekten. Ama bir kitabı e, mahalleden arkadaşlar mıydı neydi? Onu bir türlü bulamıyorum. E, gerçekten bulsam onu da alıp okuyacağım. Şurada e, Murat Menteş'in e, kitabı var. Kardeşim bunu çok seviyor yazar olarak. Evet, e, Arafta Morg. Bu bir yazarın hediyesiydi. Bu da aynı şekilde. Çok ikisi de farklıydı. Bence şans verebilirsiniz. Özellikle böyle Wattpad tarzı kitapları okumayı sevmiyorum diyorsanız kesinlikle bakmanız gereken iki kitap olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde bu başlangıçta, ay şuradan kitap hasar almış. E, bu başlangıçta o şekilde Wattpad tarzı kitapları sevmeyenlere tavsiyemdir. Osman Sungur Yeken'in Ya Nasip serisi üç kitaptan oluşuyor. E, ve yayın evi neden ilk kitabı büyük basıp diğer iki kitabı küçük bastı gerçekten bilmiyorum. Buradan yayın evine sesleniyorum. Bu ne dengesizlik. Elfida, bu da gerçekten çok severek okumuştum. Herkese tavsiye ediyorum. Dini türde kitap sevenlere benim tavsiyelerimden biri. Okulda denemeyiniz. Kardeşimin kitabı. E, almak isteyen e, varsa alabilir ama şu an herhalde basımı kalmadı. O bakımdan Wattpad'den bakabilirsiniz. Gene Murat Menteş. Tabii ki Alex de Souza bizim <laughs> fanlığımız sorgulamaz gerçekten. Seviyoruz kendisini. Sandalyeden indiğim için biraz mutluyum. Ee, şuradan Martı'dan gelen kitaplar. Bunları henüz okumadım. Bu da Olimpos'tan gelen kitaptı. Bunu da henüz okumadım. Ee, Vampir Akademi serisinin dördüncü kitabı henüz okumaya vakit bulamadım. Bu da e, Grisha serisinin, yani Gölge ve Kemiğin ikinci kitabı. Bunu da henüz okumaya fırsat bulamadım. Bu da aynı şekilde okumaya fırsat bulamadığım bir kitap. Oysa bu ay okumaya hedeflediğim kitaplarda ama henüz sıra gelmedi. Bu da Death Note'un üçüncüsü. Bir yaz boyunca yeni okuduk. Bunlar yeni okuduklarım. <laughs> e, yeni bitirdim şu iki kitabı. E, Momo, Ruh Öküzüm. Evet, Kaan, Ömer Kaan Çetin'in kitapları. E, bence bakabilirsiniz. Bir Erkeğin Gözünden kitabın anlatılışını görmek istiyorsanız e, Alaz'la Efşan'a bakabilirsiniz. Ruh Öküzüm de romantik komedi türünde. Momo'yu zaten söylemeye gerek yok. Efso bir kitap. Aralık ayı okuduklarımdan devam ediyoruz. Evet, bir kişisel gelişim, özgüven kişisel gelişim, Şarlatan başlangıcın yazarı Aytuğ Tunç Deveci. Gerçekten distopya türünde. Fable'nin ikinci, Pebble'ın ikinci kitabı. <laughs> Goticana gerçekten iyi bir e, dark romance. Neredeyse Alex gene bir romantik komedi türünde. Çok tatlıydı, ben severek okudum. Gece Yarısı Kütüphanesi böyle e, felsefik düşünceli romanları seviyorsanız bakabileceğiniz bir kitap. Sana Bağımlı e, gerçekten güzel, iki bağımlının gözünden okuduğumuz bir kitaptı ve ben çok sevdim. Yarının Şarkısı gerçek bir hikayeden alınmıştı. Şu Efso yani benim on on verdiğim kitaplardan biri. İçi, içi boş yeminler fantastikte Efso kitap olduğunu düşünüyorum. E, Sihirli Liste tatlı bir romantik komedi. Aynı zamanda birazcık e, fantastiklik de gelmişti. Sakın arkana bakma. Gerilim korku sevenlere tavsiyem. Rhapsody Pazarlıkçı serisi, bunlar gene e, bu ay okuduk, okuduğum kitaplar arasında beğenerek okuduğum, fantastiğe doyduğum bir seri oldu. E, Kızıl Yükseliş, e, henüz diğer kitaplarını okumadım. Sadece ilk kitabı okudum. İnşallah devamını okuyacağım. Fangirl, e, ben yazarın bu kitabını çok severek okudum ama Asla Vazgeçme ile Asi Kahramanlar kitabını da sevmeyerek okudum. Hüzünlendim. Zaten onları da çekilişte verdim. Nevernight ilk kitabını okudum. İkinciyi okuyacağım, aldım ama üçüncü kitap çıkmadı diye okumuyorum. Pegasus, sana buradan sesleniyorum, artık çıkar. Bu ön tarafta biraz daha e, klasik tarzı kitaplarım bulunuyor. Paulo Coelho gerçekten çok sevdiğim bir yazar ve tüm kitaplarını okumak istiyorum. Hayvan Çiftliği, Bilmeyen Yoktur, Stefan Zweig'den Satranç. Bunu da çok beğenerek okudum. Hatta e, kardeşim çok şaşırdı bunu nasıl beğenerek okudum falan diye. Gene böyle Stefan Zweig kitabı. Çizgili Pijamalı Çocuk gerçekten çok güzel bir kitap. E, bunu okumadım. Sineklerin Tanrısı. İnsan Neyle Yaşar benim için efso kitaplardan biri. Bir idam mahkumunun son günü. Ben bunu da severek okudum. Romeo ve Juliet'i henüz okumadım. Bunlar kardeşim, o kardeşim almıştı. Ben henüz okumadım. Ee, burada Stefan Zweig'ın var. Amok Koşucusu, Olağanüstü Bir Gece, Bir Kadının Yaşamından yirmi dört Saat, Dönüşüm Kafka'nın kitabı, Ay Işığı Sokağı. Stefan Zweig'den şu an sevmediğim tek kitap budur. Ee, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubunu çok beğenerek okudum. Ee, Muhteşem Gatsby, bunu henüz okumadım. Bu raf bu şekilde. Hemen yana geliyorum. Aa, işte burası benim en fav rafım. Yani neden fav olduğunu anlayabilirsiniz bence. Tabii ki de Harry Potter kitaplarının bulunduğu raf. Bu Martı Yayınları'nın yeni çıkardığı kitap. Fantastik Harry Potter Canavarlar Rehberi.
Yani tamamen bir koleksiyon kitabı. Efsane. Evet, şurada hemen arkasında Harry Potter'ın e, binaya, felsefe taşının binaya özel baskısı var. Şu şekilde. Normal bildiğimiz felsefe taşı ama binaya özel baskıda aynı zamanda binayla ilgili bilgiler bulabiliyorsunuz. Tüm binaların var. Lanetli Çocuğun e, kitabı. Bunu okuyunca bence e, Harry Potter'da birçok şey daha netleşiyordu. Ve tabii ki Harry Potter'lar. Çok güzeller. Şunlar Fantastik Canavar e, filminin senaryoları, orijinal senaryoları ama üçüncü filmin orijinal senaryosunu basmadılar. Basacaklar mı bilmiyorum. Ama basarlarsa alırım. Güzelliğine bakın. Bir Harry Potter rafı oluşturmak istiyorum kendime inşallah ileride. Evet, burada Artemis'in çıkardığı kitaplar. Ay, ay ışığı neydi bunun? Ay Günlüğü, Ay Günlüğü serisi olması lazım. İlk kitabı Sinder'i okudum. İkinciyi aldım, hemen henüz okumadım. Vampir Günlüklerinin ilk üç kitabını okudum. Vampir Akademisi'nin ilk üç kitabını okudum. Hemen bu rafı bitirelim bari. Çünkü burayı oynatması daha kolay. Şöyle arkadaki kitapları da göstereyim. Alacakaranlık serisi, Uyumsuz serisi bulunuyor bu rafımda. Ee, son bir de Aynalar Ülkesi diye bir gerilim kitabı bulunuyor. Bunu da koyacak yer bulamamışım. Garibim buraya <laughs> gelmiş. Bir de e, Uyumsuz serisinden bir tek e, dört kitabı kaldı. Onu da en kısa zamanda alıp okumak istiyorum. Zaten okumadığımda bir tek o kaldı. Orada da For'un gözünden okuyoruz diye biliyorum. O kitapta her şeyi. Hemen e, rafımı eski hale getirip bırakalım. Mumlar da çok fena iz yapmış. Ee, burada e, Av serisinin ilk iki kitabı var. Okudum, bunları okuduğum için buradalar. Üçüncü kitap da var ama dört çıksın öyle okuyacağım. Evet, romantik komedide bence hem yetişkin içerik hem romantik komedide güzel bir yazar. Şu an üçüncü kitabı da çıktı ama henüz olup okumadım. E, bu da aynı şekilde bir takipçimden bana e, hediye gelmişti. E, bir elmanın iki yarısı. Ben yani e, çok e, mükemmel değil ama güzeldi. E, Büşra Balçık'ın kitabı Uçurum. Bence okuyun. Ben çok severek okudum. Bunlar da defter. E, şunlar e, Delilal'ın üç rengi ve Efrel'in defteriydi. E, bunu da arkadaşım almıştı. Hiçbirini de kıyıp kullanamıyorum. Tabii ben kadraja denk getirip <laughs> gösteremedim bunları. Ay düşmeyin.
Ateşpare'nin ilk kitabı. Henüz ikinci kitabını almadım. Arkasında da e, The e, Hundred'ın e, dört kitabı bulunuyor. Şöyle ilk kitabı da göstereyim. Sonrasında The Originals kitaplarım. Şöylece mükemmel. The Originals zaten benim için kötü olsa da güzel. Anahtar serisinin ilk kitabı da üçüncü ve dördüncü kitapları henüz okumadım. Evet, e, bizimle başladı, bizimle bitti. Yazardan okuduğum tek kitap. E, büyük ihtimal diğer kitaplarını okumayacağım. Ne kadar e, güzel de olsa ben okumayı düşünmüyorum. Yere Yakın Yıldızlara Uzak kitabı. Hemen bu rafı da bitirelim istiyorum. Evet. Aa, Yaralı Eser kitabımın ilki ha, kardeşimin odasında büyük ihtimal. <laughs> Akelus'un şarkısıyla orada. Keşke alıp rafa koysaymışım. Neyse. Ee, onu varsayın. Burada bir Yaralı Eser biri de var. Sonra Piyon serisi. Ölüler Konuşamaz. Ee, The Book of Me, Peri Diyarı. Peri Diyarı şu an üçüncü kitabı da çıktı. Ben ikinci kitabı aldım. Üçü de alırım okurum. Ee, böyle sade e, fantastiğe giriş olarak düşünebilirsiniz o kitabı. Gece Evi serisi e, bilenler bilir, gerçekten benim fav e, fantastiğe girdiğim bir seriydi diyebilirim. Yani Alacakaranlık'la başladım vampirler ama bu seri beni tamamen okumaya aşık eden seriydi diyebilirim. Tüm kitapların ne yazık ki yok olmasını çok isterdim. Şurada da e, Marta'nın kitapları bulunmakta. E, Hırsızların Dansı serisini çok severek okudum. Tavsiye ederim. En Tatlı Kaçışı ben çok fazla sevmedim. E, benim tarzıma hitap etmedi Dark Romance olduğu için. Gölge ve Kemiği okudum. Hala diğer kitaplarını okuyacağım inşallah. E, bu defter de e, benim okuduğum kitapları yazdığım defter. Allah'ım, bir yandan da kadraja getirmesi çok zor oluyor benim için. Şu şekilde. E, şu an kaçıncı şeydeyim onu da görelim. E, beş yüz dokuz olmuş kitap sayım. Bir maşallahınızı alırım. Evet, bu rafı da bitireyim. Hazır elimdeymişken. Ee, burası şu arka tarafta gördüğünüz tüm kitaplar uygun fiyatlı. Ürperti serisi, Amnezi serisi, Sürgün serisi şeklinde. Ee, Ürperti serisi fantastik, e, kurt adamlarla ilgili, Amnezi serisi bilim kurgu macera tarzı, Sürgün serisi de distopya tarzında. Hepsini severek okudum. Hemen şunları da alıp Aynı şekilde burası da e, uygun fiyatlı kitapların bulunduğu bir yer. Arşiv serisi iki kitaplık, Kargası Kız serisi üç kitaplık ve ben bu seriyi alırken her birine otuz lira vermiştim. Ve sonra üçünü otuz liraya satmışlardı. Şu an gelen zamlarla fiyatı yetmiş beşe falan çıkmış galiba ama e, gene de uygun fiyatlı. E, bu da Diriliş serisi, e, zombilerle ilgili. Zodyak serisi. Bu da e, nasıl denir? E, bilim kurgu den olarak geçiyor, geçiyor olarak düşünüyorum. Biraz bilim kurgu, biraz fantastik diyebilirim Zodyak serisi için. E, burçların gezegen olduğu bir dünya var. Güzeldi yani, keyifliydi ama e, devam kitapları varmış herhalde. E, bu konuda bir bilgiye sahip değilim. Benim için seri iki kitap da bitti. Evet, artık telefonu elime alıp devam ediyorum. E, burası genellikle e, psikolojik gerilimin e, ya da gerilim türünün, polisiyenin yer aldığı e, bir raf. Siyah Kanı okuyalı o kadar uzun zaman oldu ki hatırlamıyorum. Aynı şekilde Neşter Müziği de. Göz Stephen King'in efsanesi. Azazel Kuşu gene Stephen King. İhanet Noktası. E, şunlar psikoloji türünde. Ben psikolojik gerilim diye almıştım ama tamamen psikoloji olarak. E, Tess, e, Dinle Beni polisiye. Stephen King yani bu da güzel bir kitaptı. Agatha Christie, bu da korku olarak Işıl Işık'ın kitabı. E, bunlar postişlerim. <laughs> Popar postişlerim de postitlerim. <laughs> Harry Potter kitaplarını üçüncüye tekrar okuyorum. Onları da kullanıyorum. Evet, bir tek şu araya nasıl soktuysam Ephesus'u <laughs> hep Pegasus. Arkası da aynı şekilde Pegasus yayınlarının, full Pegasus yayınlarından çıkmış gerilim kitapları. Yani her biri gerilim. Gerilim seviyorsanız bence bu raftaki tüm kitaplara bakın. Asıl psikolojik gerilimler burada ama. Şunu bir kaydırayım. Allah. Bakın. Wulfthorn'lar, Sebastian Fitzek. Gerçekten ikisi de bence kendi alanında psikolojik gerilimde çok iyiler. Özellikle Wulfthorn hayranım ve bir kitabım kayıp. Kimdeyse artık o kitabı bana geri göndersin artık, rica ediyorum. Kibar bir şekilde. Evet, burada Ahmet Ümit kitaplarım var. Bunlar büyük oldukları için bu şekilde <laughs> koydum. E, Tolstoy'un bu koridor yayınlarından bir basımı. E, Metin Kekeç'in iki kitabı var burada. Bunu arkadaşım Katya'nın yazı e, hediye almıştı. Bu Yakaza, Tanrıların Arabası, pardon, Tanrı, Tanrıların Arabaları felsefik içerikliydi ve benim beynimi yakmıştı resmen. <laughs> Hemen arkasında <clears throat> After serisi ve Çevrimiçi Kız serisi. After serisinin ilk kitabını ne kadar severek okuduysam diğer kitaplarını sevmedim. Özellikle üç benim için tam bir kabustu. O bakımdan beşi almadım. Çevrimiçi Kız serisi bence tatlı bir seriydi. Tavsiye ederim.
Ee, şurada bu bir kalem kutu. <laughs> Görmeyin. Evet, Dizlerin Laneti birinci ve ikinci kitabı Olimpos yayınlarından çıkmış. Küçük Detaylar, on birden Kaçış, Daisy Mason Nerede? Bu polisiye türünde, polisiye okumak isteyenlere tavsiyem, distopya türünde. Bu da e, romantik komedi, yetişkin içerik şeklinde. Arka tarafı gösterelim. E, şunlar bilim kurgu şeklinde. Telepati serisi ve aynı yazarın Zaman Taciri. Bilim kurgu seviyorsanız bence bakabilirsiniz. Üstüne de Evernight serisi var. beş kitaplık bir seri. Bu da uygun fiyatlıydı. Vampirler ve hayaletler üzerine bir seri. Allah'ım, boğazım çok fena kurudu. <laughs> Bu ön kısım, arka tarafı okuduklarım ama ön kısım tamamen okunacak kitaplar. Aynı şekilde şurası da tamamen okunacak kitaplar arkadaşlar bunlar. İnşallah okuyup bir gün <laughs> bitireceğim. Hemen şuraya geliyorum. Burası da full okunacak kitaplar. Şurada kutulu setleri göstereyim ilk olarak. Yabancı yayınlarından iki tane farklı aldım. Kayıp Kadınlar serisi olarak mı geçiyor bu seri? Galiba öyle bir şey. Sonra Tuzak ve İsyan. Martı'dan e, neydi bu? Ay unuttum. Korsan. Allah unuttum. Serinin adı neydi? Ha, Korsan Kral'ın Kızı ve Tren Kraliçenin Kızı şeklinde. Sonra Toz serisini aldım. Ee, burada gene Koridor Yayınları'nın iki klasiği var. İşte e, Ay Günlüğü serisinin ikincisi. Agatha Christie'den gene bir kitap var. E, Ren yayınlarından çıkmış sevimsiz bir tanışma. Hmm, şöyle bakın işte klasikler, klasikler hepsi var. <laughs> Hepsini tek tek sayamayacağım. Nefesim biter, tükendi. İçimizdeki bir müzik serisi. Buna bir e, maraton çekmeyi düşünüyorum. Şu şekilde birimiz e, yalan söylüyor e, dizisinin kitaplarını da aldım. Buna da bir maraton çekmeyi düşünüyorum inşallah. Tolstoy benim klasiklerde yazarlarında en sevdiğim kişi. E, çocukluk, ilk gençlik ve gençlik kitaplarını aldım. Orada bir yer altından notlar var. Gene aynı şekilde şöyle. Şu Haçlı Katil e, ve Korsan Korku Avcısı'nı gerçekten okumak için çok çok heyecanlıyım. Nevernight'ın ikinci kitabı Şiddetli Hazlar. Evet, diğer rafların arkasına gelebiliriz. Şurası hemen e, basitçe gösterebileceğim bir yer olduğu için ilk önce buradan başlıyorum. Gazap ve Şafak, Gül ve Hançer benim e, romantik, fantastik olarak okuduğum gerçekten tatlı bir seriydi. Tavsiye ederim. Araf serisi şöyle üç kitaplık bir seri. Bu da hayaletle ilgili bir fantastikti. Bu da çok tatlıydı. Silver serisi. Bunu da çok severek okudum. Zaten Aşk Tüm Zamanları İçinden Geçer'le aynı yazar. Kesinlikle bakın.
Evet, Her Gün serisi. E, farklı tarzda bir kitap okumak istiyorsanız bence bakmanız gerekiyor. Ve burası Becca Fitzek olarak başlıyor. Hepsi ayrı bir güzel. Yani e, Fısıltı serisini acaba tekrar okusam mı ve okursam da bir maraton videosu çeksem mi diye düşünüyorum. Fikirlerinizi yorumlara yazın. Kimse Gerçek Değil kitabı. En fav serilerimden biri olan program serisi tabii ki. Arkasından Origin serisi geliyor. Bu da bilim kurgu türünde. İki tarafta bence gayet güzel. Kesinlikle bakmanızı tavsiye edeceğim seriler. Labirent serisi ve yazarın Sanal Ağ serisi. Bir on üçüncü Gerçeklik serisi var. Onu da okumak çok istiyorum. Hayatın Kıyısında kitabını da tavsiye ederim. Böyle psikolojiyi gördüğümüz bir e, kitaptı. Ağlatıyor da sonunda ama ben çok ağlamadım. Tavsiye ederim. Kristin Hannah romantik türünde gerçekten en sevdiğim yazarlardan biri. Az Biraz Mutlu ve sonunda ikisi de ölür. Bunlar da güzeldi. Ama çok da iyi değiller bence yani ama fena okunurlukları var. Bir Gün. Bunun filmi de var. Sen, Ben ve Onca Yıl. Gene romantik kitaplar. Rahatlıkla bakabilirsiniz hepsine. Şu iki kitabı gerçekten tavsiye ediyorum. Bence çok tatlılardı ve çerezlik kitaplardı. Sevdiğim Tüm Erkeklere serisi benim romantik komedide sevdiğim serilerden biri. Mucizeyi bir şey söylemeye gerek yok zaten biliyorsunuz. Ben Earl ve Ölen Kız. Bu da güzeldi. Bizim Sonsuz Anımız. Ben çok çok beğenmedim. E, ve John Green'in kitapları. E, şu kitabını hiç sevemedim. John Green'in benim için hayal kırıklığıydı. Ama bu iki kitabı güzeldi. The Witcher serisi. Bu da e, güzel bir seri. Son kitabını henüz okumadım. Güdü psikoloji türünde okuduğum en iyi kitap olduğunu savunuyorum. Kesinlikle okuyun. Burada gene bir e, vampir serisi var. Dönüşüm serisi. Kitabın herhalde basımları artık e, yok, bulamayabilirsiniz ama fena değildi. Lüks serisi, bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Ben okurken çok keyif aldım. Sarışın Vampir birinci ve ikinci kitapları okudum. Henüz e, serinin geri kalan kitaplarını okumadım. Burası genellikle dini ve tasavvufi içerikli bir raf. Şu ikisini okumadım. Son ikisi, geri kalan hepsini okudum ve hepsinden ayrı bir keyif alarak okudum. Tavsiye ediyorum. Tarihi roman okumayı seviyorsanız bence bakmanız gereken bir yazar olduğunu düşünüyorum. Birçok kitabını okudum ve severek okudum. Bir de Olasılıksız. Onu da tavsiye ederim. O da güzeldi. Şu an tam olarak hatırlamıyorum ama e, keyif alarak okuduğumu biliyorum.
Bu kısım yabancı yayınlarına ait kitapların bulunduğu yer. Gerçekten her birini Yılan ve Güvercin hariç keyif alarak okudum. Burası da Artemis Millennium'un kitapları. Her biri bence çok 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 tatlı kitaplardı. Ephesus yayınlarına ait kitaplar. Burada da e, Martı ve Ren yayınlarına ait kitaplar bulunmakta. Evet, gerçekten konuşurken çok yorulduğum bir video oldu. Bu arada kitapları da saydım. Şu an beş yüz on üç tane kitap var. Ama bunlar okuduklarım okumadıklarım karışık bir vaziyette. Hele ki o ters dönük kitapların arasında benim olmayan kitaplar da var. Ama ben hepsini saydım sizler için. Yorucuydu. Unutmamak için bu parmaklarımı falan <laughs> kullanıyordum. Evet, videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.